Halk sağlığını tehdit eden boyuttaki kirli havaya rağmen bilinçsiz ve duyarsız vatandaşların gelişigüzel yaktığı çöp ve lastikler yüzünden gökyüzünde oluşan simsiyah tabaka tepkileri de beraberinde getiriyor. Düzce merkeze bağlı Darıcı Mahallesi 5752. sokaktaki türbe karşısında iki genç tarafından konteynerin önünde ateş yakılması şikayet konusu oldu. Getirdikleri atıkları konteynere atmak yerine önünde ateşe vermeyi tercih eden gençler yüzünden ortalık bir anda dumanla kaplandı. Konteynerin de zarar gördüğü olayı anbean kaydeden ihbarcı vatandaş sorumsuz gençlere tepkisini şöyle dile getirdi. İki genç çöpleri konteyner önünde yaktı. İlgililere duymanızı istiyorum. Her yer simsiyah duman oldu. Şikayetçiyiz bu durumdan. Yine Hurdacılar sitesi yakınında lastiklerin yakılması sonucu çevreyi kaplayan siyah dumanda bitmeyen sorunu yeniden gündeme taşıdı. Sık sık lastik yakan hurdacılar uygulanan cezai yaptırımlara rağmen bildiğini okumaya devam ediyor. Öncü WhatsApp ihbar hattına gönderilen ihbarlarda kural tanımazlığa ses yükselten Düzceliler, zaten havamız çok kirli. Sadece kışın değil yazın bile zehir solurken kendini bilmez kişiler yüzünden havamız daha da kirletiliyor. Buna artık bir dur denmesi için uyarılardan öte caydırıcı cezalar uygulanmalı. Yaptığımız ihbarlara hızla müdahale edilmeli. Düzce bizim memleketimiz. Ancak kıymet bilmeyenler yüzünden güzelim memleketimiz ne hale geliyor ifadelerini kullandı.